Merhaba arkadaşlar. Bugün Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda ilk videomu çekiyorum. Şimdi 3 VS'lerde oynayacağım. Eğer yorumlarda isterseniz şeyde yaparım yani. Etkinliklerde de oynarım. Şimdi arkadaşlar yeni yüklemediğim için bir sürü karakterim var. Yani video çekmeye başlamadan önce de vardı bu karakterler. O yüzden biraz öncesi. Evet arkadaşlar, neyse şimdi onları boş verelim. Şimdi ben bir ilk olarak Kıyamet, Herkül ve şu kızla oynamak istiyorum. Başladık şimdi. Başlıyoruz. Evet, gene 4 yıldızlarda rakip olarak geldi. İşimiz zor gibi. Olsun. Bu oyunda iyi olduğum için şanslıyım. Şimdi ölürsem bu mu lan iyilik falan diye yorumda atmayın lütfen. Arkadaşlar biz bunu güçlüyüz. Biz bunu yeneriz. Arkadaşlar iyi vurduk bence. Oh, dayak yiyoruz. Aa, bu mu yapabildiğimiz? Bak kıza bak böyle. Al bakayım şunu. Bayılıyorum ve iyi ölümler mi? Ölmedi arkadaşlar. O zaman pat çat. Evet, ilk turu kazandık. Bakalım diğerini de kazanabilecek miyiz? Şimdi eğlencemiz, her şeyimiz yerinde, mutluyuz. Çünkü kazandık. Aa, bu ne lan? Wow, wow. Bu bizden güçlü. Evet, bu bizden güçlü. Bunu da alırız. Aa, her şeyde iyi oynuyorum. Her karakterle çok iyiyim. Arkadaşlar bakın bir de şunu alsın. Ah ah. Dayak yiyince biraz insan sinirleniyor. Gerçekten dövüyormuşum gibi hissediyorum ben. Hem dayak yiyormuşum hem de dövüyormuşum. Kolunmadı ama olsun, yine de yendik. Evet, çok iyi gidiyor. Sonra başka neler yapsak? Mesela isterseniz başka oyun videoları da çekebilirim ben. Söyleyin. O an yani mesela Call of Duty'de oynayabilirim isterseniz. Bazılarını da yükleyebilirim olmayanları. Minecraft falan isterseniz. Brawl Stars. Her şeyi yüklemeye çalışırım. Yükleyebildiklerimin hepsini yüklerim. İstediklerinizden. Bu böyle dayak yersek olmayacak ama. Ya bu yüzden güçlü ama biz bundan dayak yiyeceğiz galiba. Kardeşim iyi oynuyormuş ha. Al bakayım.
Bak gelen adama bak. Bak. Ha, şunu al. Ha bak. Eğer Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda da birlikte oynamamızı isterseniz adım Kaan 39. Bunu da kötü oldu galiba, yenileceğiz. Arkadaşlar ne oluyor? Aa! Yenecek. Yeneceğiz, yeneceğiz. Bence yeneceğiz. Hadi bir de şunu al. Yendik ya, yendik. Yendik, bir canı var zaten. Evet, yendik arkadaşlar. Yendiğimize göre bir de şimdi biraz güçsüz karakterlerle oynayacağım. Sevdiğim karakterlerle. Gücü önemli değil benim için yani. Sevdiklerimle oynamayı seviyorum ben daha çok. Evet, şimdi seriyi kazandın. Oley. Tabii kazandın. Evet, bu bir de bakayım hangisi olabilir. Bir şey olacağım ben ya. Evet, şimdi başladım. Gene bakalım güzel bir tur olur inşallah. Biraz güçlü adamlar geldi gibi hissediyorum. Neyse, yeneriz arkadaşlar. Sıkıntı değil. Bundan sonra kristal açarım. Sonra bir tur daha 3 vs atarız. Sonra video biter. Bak nasıl yendik, görüyor musunuz arkadaşlar? 2 dakikada. 3 tokat attık, öldü yani. Böyle bu adama öyle minik bir şey gelince hiç sevinmiyorum çünkü aşırı minik oluyor. Böyle güçlü bir şey gelsin de daha mutlu olayım o yenince yani. Bakın arkadaşlar, şuna bakın. Hadi bakalım. Dövelim. Arkadaşlar bu kötü oldu. Kaybedeceğiz gibi geliyor bana. Arkadaşlar dayak yedik. Al bakalım. Güçlü bir şey mi bu gelende? Rakibin adını bilen var mı? Bu nasıl bir karakter? Şu rakibin ismini bilen varsa yorumlarda yazsın. Kendi ismini biliyorum zaten. Ördek Venom gibi bir şeydi. Ayvayı yedik arkadaşlar. Onu yenmem lazım. Ayvayı yedik. Evet yahu. Onu da yendik. Kristal varsa açacağım. Sonra bir 3 vs daha atacağım. Bitireceğim. Arkadaşlar şimdi yapmam gereken şey. Ha dur, bir tur daha varmış. Doğru, bir tur daha vardı. Abi bu emici. Emici adam da hiç çok güçlü ya. Neyse. Bir de bu Superman gibi adam var. Superman galiba. Geliriz ya, şu güce bak. Adama bak. Oha bu ne lan? Oha.
Taş gibi bir şey bu emici. Her şey dönüşüyor. Evet arkadaşlar, şimdi kristal açacağım. İnşallah güzel bir şeyler vardır kristallerde de. Kediyi kazanmışız. Kristal bir tane varmış. Büyük kristal de vardır bence. Onu da alayım. Evet. Günlük yarışmacı kristali varmış. Lütfen şu enerji vermesin. Karakter verse bir kere. Çok olurum yani. Evet, karakter verdi. Müthiş bir şey verdi. Evet. Müthiş oldu. Yani bunu vermesi. Vermese fena olmazdı. Yani Karadul bende vardı. Hem de 3 yıldızlı vardı. 2 yıldızlı yani abi. Neyse, evet. Bir dakika, bir kristal daha varmış. Evet, bir de şu. Bunu da açtım. Şampiyon yükselteyim. Kimi yükseltsem? Arkadaşlar. Şuna bakın, ne karakterler var da bende yok ya. O zaman bir şu bir yıldızlı yükselteyim. Bunu yükseltemiyorum. Hiç yükseltmem bunu. Bunu yükseltebilirim biraz. Azıcık yükseltelim. Maksimum yapalım. Güçlensin. Bayağı güzel oldu. Bunu da güçlendirmeyi, şuna bayılıyorum. Ha, ondan önce kıyamet. Bir tane kullanacağım. Buna gerek yok ki zaten. Bunu yükseltelim. Tamam, hepsini kullanmışım galiba. Bunu bir yıldızlı demir adamı yok. Bir yıldızı değil. En düşük seviyeli Kaptan Amerika'mı yüksel diye bakacağız. Evet, ondan yükseltmiyorum. Ben bunu mu yükselteyim ya? Hiç yükseltmem asla. Drax yükseltebilirim bence. Bunu da maksimum yapmışız kardeş. Hiç yok mu benim maksimum yapmadığım? Mesela şu, bunu hiç yükseltmemiştim bak. Evet. Güzel, bunu da maksimum yaptık hemen. Hulk yapacağım, bir tane Hulk yükselteceğim.
Buraya kadar getirmişiz. Bu düşük bir tane Hulk bir yıldız yükseltelim. Bunu da yükseltmişim de evet. Trox buraya gelmiş. Yok. Buraya gelmiş. Yükselt diyelim. Şuna bir tane bunlardan bir tane koyacaktım. Bu güzel yükseltmeyi falan hadi. Bu yükseltiliyor mu yoksa kullandık mı? Evet, bunu da maksimum yapalım. Arkadaşlar çok iyi gidiyor ilk videomuz. Şunların hepsini yükseltelim. Şunu da yükselteceğim, bitireceğim. Çünkü yeter bu kadar. Şimdi gelelim savaşa. Evet, şimdi de şuradan devam edelim 3 vs'den. Alalım. Al. Al hepsini al. Sonraki seri yapalım o zaman. Arkadaşlar şimdi yükselttiklerimizden şunda ne kadar iyi olduğunu bir görün. İstediğim için. İlk şunu koyacağım. Sonra bunu koyacağım. Sonra da bunu koyacağım arkadaşlar. Evet, o hızın olması çok iyi. Çünkü o çok iyi oluyor arkadaşlar. Quicksilver. Evet, Quicksilver çok hızlı. Tyrax ve Kingpin bunlarla yeniyoruz. Arkadaşlar şimdi bu turu da yaptıktan sonra güzel bir şey yapalım. Videoyu yani güzel olmaz o da yani. Videoyu bir son bitirelim videomuzu. Arkadaşlar bakın nasıl yeniyorum. Bakın şuna bak. Şurada dayak yiyorum işte. O da dayak yemesem çok iyi olur. Bakın arkadaşlar. Öyle değil ki. Ya arkadaşlar şu Quicksilver'a bayılıyorum ya. Oyun donuyor yani Quicksilver'la oynarken. Sıradaki dövüşe geçelim arkadaşlar. Şimdiki dövüşümüz başlıyor. Evet. Bence yenerim. Şunu olsun. Oy, oy. Nasıl dayak yedim ben öyle. Hadi bakalım.
Bir de gene de olmaz. Çok mu iyi ha? Vurmasan. Of. Bundan iyi dayak yedik. Benden güçlü adamdan hiç dayak yemiyor. Ben hiç böyle olmaz mı? Arkadaşlar neden böyle oldu? Adam da iyi oynuyor. Evet arkadaşlar, şimdi güzel dayak yedik. Oğlum benden nasıl güçlü olabilir ya? Ha, şimdi bitti. Hayır ben anlayamıyorum işte. Ha, şöyle zorlandım ya. Demek ki güzel adam gelmiş. Bende yok. Bende olmayanların hepsi güzel sayılıyor benim için. Şu da bende var arkadaşlar ya. Şu beyazlı siyahlı deliğin içinden çıkan adam bende de var. Uf, bu ne lan? Oha, oha, bu ne lan? Arkadaşlar şu an kapıştığım kişinin adını bilen varsa söylesin. Ben Kingpin. Bakayım kim bu kırmızı saçlı falan. Güçlü bir şey benziyor. Neyse. Göbek mi? Aa, hayır yedik. Yani lütfen şu kırmızıyı kullanma. Ah, adamsın. Kırmızı yapmasan fena olmaz. Kırmızı gelmesin. Ben başka bir şey istemem bu oyunda. Bana gelsin, rakibe hiç kırmızı gelmesin. Kırmızı dolmuşken, adamın kırmızısı dolmuşken, rakibin kırmızı dolmuşken öldürdüğüm adamlar da oldu ama o zaman zor duruma düşüyorum biraz. Korkuyorum yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.